Merhabalar, bu serimizde orijinal kaynaklara inerek büyük konuları enine boyuna inceliyoruz. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir dünya savaşı, koskoca bir ekonomiyi alıp kırılma noktasının da ötesine iterse ne olur? İşte bu bölümde Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı ekonomisini sadece yıkmakla kalmayıp, onu nasıl kökünden, hatta acımasızca yeniden şekillendirdiğini göreceğiz. Bakın, sadece dört yıl gibi kısacık bir sürede Osmanlı Devleti toplumu sonsuza dek değiştirecek o kadar radikal kararlar almak zorunda kaldı ki her şey tepetaklak oldu. Peki her şey nasıl başladı? Devletin büyük planı neydi? Ekonomik çöküş kapıdayken iktidardaki İttihad ve Terakki Partisi kolları sıvadı ve oldukça iddialı, hatta radikal diyebileceğimiz bir ideolojik projeyi başlattı. Bu projenin adı Milli İktisat. Ama bu basit bir savaş zamanı tedbiri değildi, sakın öyle düşünmeyin. Bu tamamen yeni bir Türk-Müslüman ekonomik sınıf yaratmayı, yabancı ve gayrimüslim sermayeden tamamen kurtulup ekonomik bağımsızlığı sağlamayı hedefleyen ideolojik bir devlet projesiydi. Yani ulus için adeta yeni bir ekonomik ruh inşa etme çabasıydı. Bu fikrin arkasındaki ruhu en iyi anlatanlardan biri de düşünür Ziya Gökalp'ti. Ne diyor bakın, meğer bizim milli kalbimiz yok imiş. Aslında amacı çok net bir şekilde özetliyor burada. Tıpkı bir kalp gibi yeni Türk ekonomisinin damarlarına kredi kanını pompalayacak bir milli banka kurmak. İşte hedeflenen tam olarak buydu. Peki bu vizyonu hayata geçirmek için ne gibi araçlar kullandılar? Devlet yepyeni bir ekonomik alet çantası hazırladı diyebiliriz. Bir yandan devlet destekli milli şirketler kuruldu. Tahıl, şeker, tekstil gibi temel ürünlerde tekel kontrolü sağlandı. Hatta ilginç bir detay, bu yeni şirketlere hissedar olmanın tek bir şartı vardı. Osmanlı Müslümanı olmak. Ve tabii ki o meşhur Osmanlı İtibarı Milli Bankası kuruldu. Bu şirketlerin başına da genellikle partiye sadık isimler getirildi ve onlara inanılmaz tekeller verildi. Peki bu iş ne kadar karlıydı? Rakam gerçekten akıl almaz. Mesela Anadolu Milli Mahsulat Şirketi daha ikinci yılında sermayesi üzerinden tam yüzde yüz elli dokuz kar açıkladı. yüzde yüz elli dokuz, inanılmaz bir rakam. Evet, bir anda yeni bir elit zenginleşiyordu ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Sokaktaki sıradan insan için durum neydi? İşte orada hükümetin savaşı finanse etmek için bulduğu çözüm yüzünden tam bir felaket yaşanıyordu. Peki neydi bu çözüm? Savaşın masraflarını karşılamak için devlet, karşılığı olmayan, yani altın güvencesi olmayan, adına kayme denilen kağıt paraları bol keseden basmaya başladı. Bu kağıt para seli tabii ki Osmanlı lirasının değerini resmen tepetaklak etti. Bakın tabloya, uluslararası piyasalarda Ağustos bin dokuz yüz on dörtte bir Osmanlı lirası yirmi üç İsviçre frangı ederken Kasım bin dokuz yüz on yediye gelindiğinde sadece on iki franga düşmüş, değerinin neredeyse yarısını kaybetmiş.
Peki bu durum ülke içinde, yani bizim soframıza nasıl yansıdı hiperenflasyon olarak? İstanbul'da yaşayan orta halli bir memurun aylık temel mutfak masrafı Temmuz bin dokuz yüz on dörtte iki yüz otuz beş kuruşken savaşın sonlarına doğru Eylül bin dokuz yüz on sekizde dört bin beş yüz doksan dört kuruşa fırlamış. Artış oranı yüzde bin sekiz yüzden fazla. Hayal edebiliyor musunuz? Sonuç, satın alma gücü resmen buharlaştı. Savaşın başında yüzde yüz olan alım gücü bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde sadece yüzde dört buçuğa düşmüştü. Yani Osmanlı lirası orijinal değerinin yüzde doksan beş buçuğunu kaybetmişti. Maaşlar, birikimler hepsi bir anda eriyip gitmişti. İşte bu ekonomik kaos toplumu keskin bir bıçak gibi ikiye ayırdı. Bir yanda akıl almaz servetler birikirken diğer yanda korkunç bir sefalet baş gösterdi. Bu adeta iki ayrı toplumun hikayesiydi. O dönemde iki yeni sınıf ortaya çıktı. Bir tarafta harp zengini, yani savaş zenginleri, vurguncular. Diğer tarafta ise harp fakiri, yani savaş yoksulları vardı. Kimdi bu harp zenginleri? Stokçuluk ve kıtlıktan beslenen, siyasi bağlantılarını kullanarak kâr eden spekülatörler. Harp fakirleri kimdi peki? Memurlar gibi sabit geliri olan, maaşları ve birikimleri enflasyon karşısında eriyip giden, bir anda yoksullaşan koca bir kesim. Dönemin aydınları bu yeni zenginlere, bu sonradan görmelere büyük bir tepkiyle bakıyordu. Mesela bir yazar ne diyor bakın? Çabuk kazanılan para hazır elbise gibi iğreti duruyor. Yani bu serveti eski elitin serveti gibi köklü, meşru ve kültürlü görmüyorlardı. Peki nasıl olunuyordu bu savaş vurguncusu? Yöntemler çeşitliydi. Mesela stokçuluk. Depoları peynirle, gaz yağıyla doldurup fiyatlar tavan yapsın diye piyasaya sürmüyorlardı. Ya da spekülasyon. Temel ihtiyaç maddeleri halkın eline hiç geçmeden sadece spekülatörler arasında alınıp satılıyor ve her satışta fiyatı katlanıyordu. Bir de meşhur vagon ticareti var. Nüfuzlu kişiler o dönemde altın değerinde olan demiryolu vagonları için izinleri kapıyor, sonra bu izinleri çaresiz tüccarlara bir servet karşılığında satıyorlardı. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı bu ekonomik kargaşa öyle gelip geçici bir kriz değildi. Bıraktığı izler o kadar derindi ki ulusun kaderini kalıcı olarak değiştirdi. Savaşın sonunda ortaya nasıl bir miras çıktı? Birincisi, o eski çok kültürlü ve yabancı etkisindeki ekonomik düzen tamamen yıkıldı. Onun yerine devletin ekonomiye doğrudan müdahale ettiği, yani devletçilik dediğimiz sistem hakim oldu. Devletin kendi politikalarıyla yeni bir Türk Müslüman burjuva sınıfı yaratıldı. Ve aslında gelecekte kurulacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik temelleri işte bu sancılı yıllarda atılmış oldu.
Bu da bizi şu derin soruyla baş başa bırakıyor. Acaba Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı bu kaos, bu büyük acılar, yeni bir ulusun kendi ekonomisini inşa etmesi için ödenmesi gereken zorunlu bir bedel miydi? Gerçekten de muazzam bir ıstırap dönemi aynı zamanda modern bir milli ekonominin dövüldüğü o şiddetli pota mıydı? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.